Hepinize selam arkadaşlar. Ben Oksijen. Bugün sizlerle beraber Jungle'da AP Jax yapacağız. Karşımızda Volibear var.
Minyonlar harekete geçti.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar.
Hepsinin bir zayıf noktası var.
Bana niye yardıma gelmiyorsunuz mesela? Aa, geldi lan. AFK mısın oğlum?
Tamam, tamam.
Yanlış skill açtım ya. W açsam daha çok işime yarar. Abi 3 level'e kadar gank atmayayım. W aç. Daha rahat orman dönmek istiyorum. Neyse neyse. Hı? Vay. Geliyorum.
Yeni bir hamlem var.
Neyse kill aldık. Güzel. Şunu alalım, şunu alalım, çıkalım. Tamam, redini almamış. Şöyle gidiyormuş gibi. Tamam, güzel. Koşacak üstüme.
Bakalım olta atacak güzel bir yer var mı?
Çıktım. Çıkarmış gibi yaptım. Geliyorum.
Hazır mısın?
Çok güzel. Geldim abi bota. Geldim. Savaş.
Dayak yedim.
Savaşalım.
Takımından biri katledildi.
Çok iyi. Güzel. Çok iyiyiz abi şu an.
Yer geliyor, yolu açtım.
Rakip seriye bağladı.
Pes etmek için epey fırsatın vardı.
Biraz öğrenmeye çalış.
Bir rakibi katletti. Bir rakip katledildi.
Çok güzel.
2'de 2.
10 numara oldu abi.
Bakalım orada güzel bir yer var mı?
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Ulti erken bastım. Ya sıçratıp ulti bassaydım onu alırdım. Yani iki kişi almış olurdum. Şeyi de zorlardım büyük ihtimalle.
Takımından biri katledildi.
Güzel hasar atıyor lan. Güzel takas yapıyor bu arada ya.
Ufukta hiç göremiyorsanız benim sayem.
Totem var mıdır acaba burada? Voli solo'da.
Takımından biri katledildi.
Güzel iki killim var burada.
Bir rakibi katlettin.
Yoruldun galiba. Yat dinlen biraz.
Kaçamazsın.
Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katlettin.
Güzel. Tamam kanka, sakin. O elemanı tekler miyim? Bir komboda belki teklerim de gitti herhalde ya.
Şimdi bir haşlanmış yumurta iyi gider.
Aynen gitti.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Tamam.
Bir rakip katledildi.
Kuleyi zorluyor mu bizimki?
Takımından biri katledildi.
Takımından biri katledildi.
Emeklilere indirim var mı?
Sen nereye gittin kanka ya?
Kule barikatları düştü düşecek.
Ölmesen iyi. En azından koridoru tutardım. Ben alamet mi aldım? Orman mı döneceğim?
Başka numaran yok mu?
Hop.
Yolumdasın.
Güzel. Alamet 45 dakika çıkıyor. Yani
Sakın pes etme ha.
Bir rakibi katlettin.
Yüreklerini tutuşturan azim ne kadar güçlü görelim.
İradenin ipleri elimde.
Isınmadan savaşmak her yerim ağrıyor.
Seriye bağlı. Bir rakibi katlettin. Seriye bağlı.
şimdi ne yapabilirim?
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Çiğ olur.
O kadar gözüm var, yine de geldiğimi göremedim.
Tamam, mavimi alayım. Şunu tamamlayayım. Ejder tarafında duracağız mecbur. Bu tarafa yakın oynamamız lazım.
Bak şimdi bak.
Yolumdan çekil.
Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. 2'de 2.
Tamam, Atakan'ı da alalım. Geldim. Abi çok iyi ya. Of. Ayakkabıyı da aldık ya, çok güzel oldu. Ekstra. Geliyorum.
Ezip geçiyor.
Tamam, çok güzel. Ah, şu an bir baron alacaktı var ya. Çok on numara olurdu.
Emektarım varken
Oynarız ya bunlara. Kule altı bir atarız yani.
Takımın bir kuleyi
Yolumdan çekil.
Aldın orayı kankam.
kendini aştı.
Lulu benim hasarı bilmiyor. Bir tık yaklaşsa var ya.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Hadi be.
Dünyayı kurtarmak yine bana kaldı.
Buraya kadar. Bir rakibi katlettin. 2'de 2.
Burada olduğumu bilmiyor.
Bu benim.
2'de 2. 3'te 3.
Sağlam abi.
Geri kalanı hala hayatta.
Hala.
Ay ne diyorsun?
Bir rakip katledildi.
Kanksum.
Bir rakip katledildi.
Bitti abi oradan oyun. Harbiden bitirdik. Çok da zevkli geçti bu arada ya. Direkt bin bin indiriyorum W vurduğumda. Ne gerçi şampiyonlara ne kadar vuruyorum onu bilmiyorum da.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
<laughs> Hayatımda yeseydi var ya tek yerde o adam. Oraya açalım abi. Aha.
Bir takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. 3'te 3. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.